Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir dana lokum hazırlayalım. Ben etimi tavamızın içerisine aldım. Bu şekilde mühürleme işlemini gerçekleştirelim. Etim dananın bonfile kısmıdır. Bu şekilde etimizin her yerini döndürerekten mühürleme işlemlerini gerçekleştirelim. Kontrollü şekilde bu işlemlerimizi yapalım. Etimizin içi e, kırmızı ve sulu bir kıvamda kalacaktır. Görmüş olduğunuz gibi etimizin her yeri güzelce mühürlendi. Mühürlemiş olduğumuz eti şimdi e, kesme tahtamıza alalım. Güzelce dilimlerini ayıralım. Ne kalın ne de ince bir şekilde olacak şekilde etimizi keselim. Çok kalın yaparsak daha sonraki işlemlerde pişmesi zorlaşacaktır. Bu şekilde ince bir kıvamda etimizi keselim. Tüm etimiz bitesiye kadar bu işlemleri uygulayalım. İç kısmını da görüyorsunuz zaten. Sulu ve e, kanlı yani. Eşit inceliklerde hepsini kesiyoruz. Tüm kesme işlemlerimizi gerçekleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi inceliğini de görüyorsunuz. Şimdi diğer işlemlerimize geçebiliriz. Tencere veya tavamızı alalım. İçerisine bolca tereyağımızı atalım. Yemeğimize lezzetini veren tereyağıdır. Bu şekilde tereyağımızı eritelim. Hafif pembeleşince bırakalım. Daha sonra biberlerimizi üç dört tane biber kullandım ben.
yağımızın içerisine bırakalım. Hafif tereyağımızla birlikte biberlerimizi pişirelim. Çok fazla e, öldürmemize gerek yoktur biberlerimizi. Yemeğimiz pişerken de pişme işlemini gerçekleştirecektir zaten. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar kırmızı tatlı toz biberimizi ilave edelim. Baharatlar isteğe kalmıştır. İsterseniz eklemeyebilirsiniz kırmızı toz biberi. Bu şekilde tekrardan biberlerimizle tereyağımızı, kırmızı toz biberimizi güzelce çevirelim. Hafif biberlerimiz kızarınca daha sonra e, etlerimizi ekleyeceğiz içerisine. Şimdi etlerimizi de ekleyelim içerisine. Sizler tavada da yapabilirsiniz, tencerede de yapabilirsiniz. Bu şekilde etimizin hepsini tenceremize dizelim. Et miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz sizler. Çok güzel, çok lezzetli, lokum kıvamında bir etimiz oluyor. Ayrıca lezzeti de çok güzel oluyor. Yani sizin de yapmanızı öneririm. Bu şekilde tenceremizi veya tavamızı sallayarak işlemlerimizi gerçekleştirelim. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Etlerimiz e, kendi renklerini görmüş olduğunuz gibi bıraktılar. Sizler arzuya göre pişirme esnasında, yani nasıl pişirmenizi isterseniz o şekilde pişirebilirsiniz. Ben çok kanlı kıvamda sevmediğim için biraz daha e, çok pişirmeyi tercih ettim. beş altı diş kadar sarımsağımızı, bir tatlı kaşığı kadar da kekiğimizi ekleyelim. Kekik zaten ete çok yakışan bir baharattır. Pişirme kıvamını dediğim gibi kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Bir çay kaşığı kadar, yani bir tatlı kaşığının ucuyla karabiberimizi de ekleyelim. Birazcık kaldı, hepsini eklemedim görmüş olduğunuz karabiberin. Sosuyla, baharatlarıyla güzelce etimizi karıştıralım bu şekilde. Her bir yerine de gelmiş olsun baharatlarımız. Sarımsakları isterseniz sizler ezerek, e, keserek de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bütün tercih ettim. Zaten e, etimiz pişerken sarımsaklarımız da yumuşuyor. Yemeğimize ayrı bir lezzet katıyor. Bu şekilde çevirerek baharatları, tereyağı etimize güzelce gelecek şekilde işlemlerimizi uygulayalım. Az pişmiş seviyorsanız bu esnada da bırakabilirsiniz. Tenceremizin kapağını tekrardan kapattık. Birazcık pişmesini sağladık gene. Görmüş olduğunuz gibi benim beş altı dal yeşil soğanım vardı. Onları bu büyüklükte kestim, doğradım. Üzerlerine serpelim. Sizler isterseniz yeşil soğan serpmeyebilirsiniz ama çok ayrı bir lezzet katıyor. O yüzden ben kullanmayı tercih ettim. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekleyelim. Tuz miktarı da dediğim gibi sizlere kalmıştır. Kendi arzu ettiğiniz şekilde tuzunuzu da kullanabilirsiniz. Tekrardan kapağımızı kapatalım. Biraz da bu şekilde yeşil soğanlarla pişmesini sağlayalım. Daha sonra iki tane domatesimizi dörde böldüm ben. Bu şekilde etimizin kenarlarına, orta kısımlarına bırakalım. Domateslerimizle de pişirelim birazcık. Domatesler de hafif ölünce, yani solunca işlemlerimiz bitmiş olacaktır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yemeğimiz pişti. Lokum kıvamında, tereyağının içerisinde o kadar lezzetli oldu ki hepinize öneririm. Kesinlikle sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız, beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim.
Teşekkür ederim.